Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlerin isimlerini okuyup kavanozuma kalp atacağım arkadaşlar. Sesim biraz tuhaf çıkabilir, o yüzden hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü biraz hastayım. Boğazım falan ağrıyor. 2 gündür, 3 gündür falan. Bayağıdır video çekemiyorum arkadaşlar. Bir iki hafta oldu bence arkadaşlar. Bir iki haftadır video çekemiyorum. Maalesef okulda <laughs> her gün neredeyse üst üste sınav alıyoruz arkadaşlar. O yüzden sınava çalış, ödevler yap falan. Hiç videoya vakit kalmadı arkadaşlar. O yüzden de ben de video çekemedim. Bir gün sınav yaptıktan sonra bir gün geçince ondan sonra gene sınav yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü geri kalmıştık sorulardan işte. O yüzden öğretmen bize sınav yaptırıyordu. Yani normal olarak sınav yaptırıyor. Çünkü 4. sınıf sonuçta arkadaşlar. 4. sınıfı herkes biliyordur. Zor oluyor zaten arkadaşlar 4. sınıf. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane kişi ismi yazmış. İsimleri okuyorum. Belinay. Birisi demiş ki adaşız demiş. İpek Nisa demiş. Adı da onun da adı İpek. Benim adım Elif İpek. Onun adı Elif Nisa. Seni de buradan kocaman öpüyorum adaşım. Birisi Asmin yazmış ama arkadaşlar isimlerinizi doğru yazın. Yasmin de olabilir bu, anlamadım tam olarak ama Asmin yazmışsınız arkadaşlar. Yasmin mi bilmiyorum ama ben bir sonraki videomda bunu deftere yazacağım. Eğer yanlışsa ismini bu videoyu paylaştıktan sonra lütfen söyle. Ben de Yasmin diyerek düzeltirim onu. Bir de Hannah Meryem. İsimlerinizi lütfen arkadaşlar doğru yazın ve ben de doğru okuyayım. O kadar kalbimiz var zaten, hiç yapmama gerek yok. Burada şu an 1249 abone yazıyor ama ben normalde 1360 aboneyim arkadaşlar. 2-3 hafta oldu herhalde video çekmeyeli. 3 hafta olmamıştır da 2 hafta oldu. 2 haftada bu kadar yükselme ben de beklemezdim arkadaşlar. Şimdi kalem alayım. İsimleri okuyarak kalplerimi atayım arkadaşlar. Belinay'cığım, bu kalbi senin için atıyorum. Belinay'cığım, seni buradan kocaman öpüyorum. İpek Nisa'cığım, bu kalbi senin için atıyorum. İpek Nisa, buradan seni kocaman öpüyorum adaşım. Asmin'cim, bu kalbi senin için atıyorum. Seni de buradan kocaman öpüyorum Asmin'cim. Hannah Meryem, bu kalbi senin için atıyorum canım. Seni de buradan kocaman öpüyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi bunu 1360'a tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, 1360'a tamamlayıp geldim. Bir sürü renk değiştirdim. Şu an sadece 3 rengim kaldı. Bakın 3 renk kalbim kaldı böyle. Şöyle 3 seri. 1 turuncu, 2, 3 gri, diğerini böyle bej rengi gibi bir şey arkadaşlar.
Ay, evet arkadaşlar, çoğu zaman bayağı bir video atamıyorum. Arkadaşlar benim küçüklük videolarım paylaşılmış. Ama ben onu paylaşmadım. Onu annem paylaştı arkadaşlar. Ben paylaşmadım onları. Ben zaten anneme söylemiştim onları paylaşma diye. Ama annem paylaşmış ya. Yemin ederim inadına ya. İnat olarak paylaşmış işte arkadaşlar. Ben normalde hiç sevmiyorum. Zaten hiçbir beğeni de almamış arkadaşlar. Lütfen beğenin ya. Ama güzel sonuçta, yine de güzel. O dişimin şiştiği yer güzel değil. Saçım böyle kısa, dişim şişmişti o zaman. Yok, kocaman gözüküyordu zaten. Ben o videoyu şöyle çekmiştim. Ben bir kere işte oturuyorduk. Onun anısını da anlatayım, o videoyu nasıl çektik. O videoyu babam çekti. Öyle YouTube için şey yapmadım. Babam çekti. Şey yapıyorduk şimdi biz. Oturuyorduk işte. Benim de dişim ağrıyordu. Babam dişimin şiştiğini böyle görüp gülüyordu ikide bir annem falan. İşte şey, ben babama şöyle yaptım. Babam bana güldüğü için. Böyle yaptım. <laughs> Ondan sonra babam dedi, aa sen birine benzettim şimdi seni dedi. Biri gibi yapıyorsun dedi. Unuttum kim gibi dedi. Ondan sonra şey yaptı babam bana. Dedi gel o videoyu çekelim dedi. Oturttu beni <laughs> karşısına, o videoyu çekti. Yemin ederim rezil oldum ya. İşte o sarma sardığım videoyu da normal abim çekmişti orada. Abim işte çekmişti. Arkadaşlar abim olmadığını bilenler bazen yorumda şöyle diyor. Abin mi filan yapıyoruz. Senin abin mi var filan demişsiniz. Arkadaşlar benim kapak resmimdeki, YouTube kapak resmimdeki kişi zaten abim benim. Yakışıklı olduğu için abimi koyuyorum. <laughs> Daha çok abone kazanayım arkadaşlar. <laughs> Şaka şaka. Abim yakışıklı oldu doğru, şaka değil. Evet arkadaşlar, hepinizin isimlerini okudum. Bir sonraki videomda da bu isimleri arkadaşlar biraz böyle sessiz konuşuyorum. Çünkü görüyorsunuz zaten sesimden boğazım ağrıyor biraz. Çok zorlamak istemiyorum. Aslında o kadar ciddi bir şey yok da. Birazcık ağrıyor sadece. Hanna, Meryem, Asmin, İpek Nisa, Belina. Hepinizi buradan kocaman öpüyorum arkadaşlar. Kanalıma, videoma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda da bu isimleri deftere yazacağım. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum.